Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Arkadaşlar bugün sazlarımız yapmış.
Ömer.
Onları almaya geldik arkadaşlar. Aldık sazlarımızı, arabaya koyduk. Gelmişken de gezelim, dolaşalım.
Sen istedin.
Biliyorsunuz buralarda güzel yerler var. Gülşehir'deyiz şu anda.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir.
Ekip kalabalık yine, aşiret var şöyle. Hava da var, kamera.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Kameramanım benden beraber devam ediyor. Yarın da inşallah şey götüreceğim düğüne. <laughs> Şaka bir tarafa tabii ki arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beraber dolaşmaya çıktık.
Evet.
Hasan'ın sazı alınacak arkadaşlar bugün. Nereye geldik?
Tek başına alamazdı Hasan.
Evet. Hacı Bektaş'a geldik. Dedi illa siz de gelin.
Orada
Ben dedim illa hava da gelsin. Havasız da olmaz. Toplandık geldik. Leyla'ya da söyledik arkadaşlar da. O gelmeyeceğim yenge dedi. Öylece kaldı.
çalışıyor, boğa yapıyor şu anda. Kuyuşehir'deyiz arkadaşlar şu anda. Burada yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra oltamızı falan aldık. Yine balık peşine düşeceğiz. Biraz da içecek falan alacağız. Böyle orada içeceğiz, oturacağız. Abur cuburumuzu alacağız.
Değil mi ya?
Orada atıştıracağız.
Arkadaşlar hem keyif yapacağız hem de çocuklarımıza farklılık. Hasan düğüne başlayacak bugünden sonra nasip olursa.
Bugün son gezmemiz arkadaşlar.
Ne de ben bilmem.
Kalan bir hafta 10 gün yoğun bir tempoyla çalacağız. Sonra tabii devam ediyoruz yine, durmak yok. Bir ay iki ay bir çalalım inşallah. Ekmeğimizi kazanalım arkadaşlar.
İnşallah.
Çalışmayınca ekmek yok. Elde avuçta çabuk bitiyor. Biliyorsunuz.
Hazıra daha dayanmaz.
Yani. Arkadaşlar ben kıymalı söyledim. Kuşbaşı söyledim. Evin kuşbaşı değil ya.
Sen kuşbaşı mı söyledin?
Mevlana söyledim.
Mevlana söyledi.
Kıymalının şeyi. Kuşbaşı da yan tarafta da ona gitti aklım.
He.
Ömer Yüksel de şey söyledi. Lahmacun söyledi. <laughs> Bu da kıyma söyledik.
Sever lahmacun.
Dedim oğlum aman diyeyim, ben öyle şey istemiyorum. <laughs> Değil. Aman diyor. Yapma yapma diyemem.
Nasıl hızlanıyor ya?
Ben öyle şey hiç sevmem.
Elleri yıkayıp gelelim seni.
Evet. Buna da kıymalı. Havayla Cansu da kıymalı yiyecek. Biraz sonra gelsin tadına bakalım bakalım nasılmış.
Ben yıkarım.
O zaman yemek gelince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kıymalılarımız geldi. Yüksel'in lahmacun da geldi. Bizim de yiyor şöyle Yüksel baba. Cansu'nun kıymalısı da şöyle.
Bir tane daha pipet alabilir miyiz biz?
Şu da benim Mevlana arkadaşlar. Şu da Ömer'in kıymalısı. Hadi bakalım Ömer baba salla bakalım bir iyi bakalım.
Olsun annem, olsun, bir şey olmaz.
Güzel gözüküyor arkadaşlar. Tadı nasılmış bakalım görelim o zaman. Evet arkadaşlar.
Karnımızı doyurduk elhamdülillah.
Yemeği yedik. Güzel yapmışlar arkadaşlar. Ellerine sağlık olsun.
Esnaf güzel.
Eyvallah değil. Şimdi çıktık. Şöyle yavaş yavaş ilerliyoruz.
Suyun düşmesin, eline al suyunu da otur oğlum. Arkadaşlar aslında biraz geride şey var.
Ömer'le Yüksel de arkada.
Vardı. Nasrettin Hoca'nın böyle heykeli neydim vardı resmi. Onu ne gösterecektik?
Niye göstermek ki?
Geçmiş olduk artık. Bak dehşet tutan yeri diyor orada. <laughs> Çok güzel arkadaşlar, tertemizle, ben çok sevdim.
Bura güzel aynı.
Vallahi
İlçe ama güzel ilçe yani, büyük yani. Baksana yani şehir gibi.
iyi yapmışlar, tertemiz. İlçe var, ilçe var işte.
Yani. Kulağa gelse adam ilçeliğinden şey duyar.
Şüphe duyar değil mi?
Yani. Bura nasıl ilçe değil? Biz öbür taraftan çıkacaktık var ya, biz geri geldiğimiz yere geldik.
He, bu taraf o taraf.
Biz öbür taraftan çıkıp gidecektik.
Ama sen şey dedin, nereden geldik dedim, ben de bu taraf dedim sana.
Buradan geldik de buradan o gölün oraya geçiş var mı ki acaba?
Bilmem, soralım mı birilerine?
Yok, bir yoldan biliyorum da oradan uzak düşüyor. Buradan daha kısa kestirme olması lazım.
Ömer saz çalıyor arkadaşlar.
Ömer de arkada saz çalıyor. Ben de esas saz ses belledim şimdi.
<laughs> Ana esas saz şakana geliyor herhalde senin.
Ha. Ben ses çalıyorlar belledim şimdi.
Kemerini bağladım, oturtturduydum. Film çeviriyor Ömer.
Aha. Ben ne oğlum baba diyor, yolda saz çalacağım diyor. Sazı bırak oğlum diyor.
Gideyim de yaptı ama.
Düğün salonu da varmış orada da. İnsan da iki oynamaz çalsak.
Sazlar da burada değil mi?
Yani sazımız da var, sözümüz de.
Bak şöyle hayratına su yapmak çok iyi bir şey. Amel defterin kapanmıyor olduğunda, vefat ettiğin zaman.
Biz öbürünü de şuradan alacağım arkadaşlar. Çıkacağım bizim cipsimiz ne? Dostum o cipsten falan kalmamış bakalım.
Şu taraftan geliyor normalde bu arada.
Şuradan mı geçiyoruz? Buradan geçiş var mı? Şu şeyin oradan al.
Biz girişe gidiyor sanki Hasan.
Aynen burada var, görüyor musun? Ha, oradan geçeceğiz. Geçebilir mi ki?
Geri geri mi gidecek? Şurada da var ama bak hala karşına Daşlı Bahçe diyor.
Ha oradan girelim o zaman.
Sağ tarafa dönüş var.
Oradan bir yerden şit de.
Çünkü buranın çıkışı yok gibi aynı.
Buradan
Köprüler ne var orada?
bir geldik bulamadık. Buramıymış da işte.
Ha buraymış.
İnelim abi.
Düğün diyor, organizasyon neyim diyor.
Ne düğün ha.
Şöyle gölü görüyorsunuz arkadaşlar. Burası mı Hasan?
Durun Ömer yüksel.
Şuradan sağa içeriye girersen bence gidebiliriz o tarafa. Yok gidemezdik.
Evet arkadaşlar göle doğru geldik. Ama bizim tuttuğumuz yer bura değildi arkadaşlar. Biraz daha gideceğiz. Oraları bulacağız. Burada bilmiyorum. Burada su çok biraz. Orada su azdı.
Arkadaşlar yine bu taraf hiç temiz değil.
Arkadaşlar size bir güzel parça yapın. Arkadaşlar bu güzel parça da o zaman sizlere gelsin. Umarım inşallah beğenirsiniz. Hata kusur affola.
Sen sonuna çaldın. Yapma oğlum. Hayli zaman oldu, bekledim durdum. Hayli vakit doldu, gelmedin soldum. Yarim vicdanına kara su mu doldu? Duy sesimi zalim, hayat senle durdum. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın, tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın, tez unuttun beni.
Ama çok kötü kokuyor, ben bana kaçtım. Sidik sidik kokuyor.
Hayli zaman oldu, bekledim durdum. Hayli vakit doldu, gelmedin soldum. Yarim vicdanına kara su mu doldu? Duy sesimi zalim, hayat senle durdum. Yarim vicdanına kara su mu doldu? Duy sesimi zalim, hayat senle durdum. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın, tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın, tez unuttun beni.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sizlere gelsin arkadaşlar bu güzel parçada. Saz güzel olmuş arkadaşlar. Bu saz Ali'deydi. Ali elektro şey yaptı. Elektro istedi. Ona verdim. Bu da kırılmışmış arkadaşlar. Bunu tamirini yaptırdık.
Bir şey canım.
Güzel de olmuş. Çalımı da güzel.
Sen arabamıza götürün.
Evde öyle akustik olarak çalacak sizlere inşallah. Öbür sazımız da arabada. Onun sesi de daha güzel.
Esra tam yerinde.
Değil mi? Hepsi oldu vallahi. Türkiye iyi uyudu.
O zaman arkadaşlar bakalım balık yerini bulan da öyle şey yapalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Dediğimiz yere doğru, göle doğru geldik şöyle. Şuraydı bizim dediğimiz arkadaşlar. Oradan çıktık ama. Ora nasıl bir yermiş, orada karıştırdık iyice. Cansu da burada şöyle.
Ne yapacağım arkadaşlar? Hamur yapacağım. Unumu getirdim, evde yoğurmadım. Çünkü hava çok sıcak, hamur kendisini salar diye yoğurmadım. Şimdi buradan
Hep yapma da cıvır da bu kadar işte. Az bir şey yap.
He, azıcık içinden yapacağım orta kısmını.
He.
Dur hele yükselim.
Onu bana bir sen az az yap öyle. Bir deneyelim bakalım. Belki var mı yok mu onu da bilmiyorum. En son geldiğimizde bayağı oldu arkadaşlar da bura hatta şey falan kurmuşlar şöyle. Su şeysi kurmuşlar. Hava o bir daha açılacak yerim. Ucunu açmamışsın ama tam uçtakini açmamışsın.
Açıyor, açıyor.
Önce oradan başlanır benim bildiğim. Sen nasıl başladın? Burada su çekme makinesi koymuşlar arkadaşlar. Su pompası. Bayağı da büyük. Tekerlerine sıfır iyi bir şeydi.
Babasına değil aslında salsa ayağımızı çekiyor mu?
Kurbağa
He oğlum.
Bunu nereye çeksek
Arkadaşlar bakalım bakalım tutulacak mı tutulmayacak mı. Ver bakalım havacığım.
Burada da düğün salonu var arkadaşlar. Nasıl güzelmiş ya, tertemiz.
Adamlar değerlendirmiş de böyle yeşiller.
Boş alan değerlendirmişler. Araba geçmez, at geçmez, insanlar rahatsız etmez. Ah, acayip olmuş.
Burası da bizim gittiğimiz yere geçerler.
Şimdi ne tarafa gidiyor biz?
Ama o zaman biz niye geçemedik? Ali'yle mi geldik, Ali işte biz buraya geçemedik bu yere.
Yeni yaptılar belki de burayı da.
Evet, ha, ters mi geldik de acaba buradan?
Olabilir.
Belki de buradan çıkış yok ya, ondan gelememiştir. Gidiş var o zaman, geliş yok.
Baba bak.
Ben biz size balık resital yapayım da ardı ardına bir size bir izlen var nasıl olur.
Hadi bakalım.
Orada çekiyorum nasıl bakıyorlar. Allah Allah diyorlar şimdi geçen arkadaşlar Helvadere'de. Bir tane de abla var, eşinin gelmiş.
Ama maşallah ben çok kadar tutulduğunu görmediydim. Attınız çektiniz her atmada.
Abi nasıl şey diyor tutuyor diyor. Benimkini attım mı? Benim oltaya vuruyor balık. Onlar attı mı?
Babamınkine ya kocaman kocaman.
O da sazan şişi tutuyor. Şu oltanın inşallah şişi var da onu da koyduk ha bilmiyorum, onu da bakmadım şişi var mı yok mu diye.
Allah'a emanet mi gidiyor?
Vallahi burada da sormadık da o şeyi sen alırdık. Bura ora mıydı ki ya? Ora
Bilmiyorum ki, aynı şey nenedin şey çıkmaya çalıştığı dağı hatırlıyor musun? Orası gibi geldi gözüme.
Bura ama biz öyle bir yedik.
Şöyle ileride tutursun Hasan.
Var, bak, su var. He, şöyle yedik.
Ha.
Çocuk neymiş yedik yedik şöyle.
Ana vallahi aynı oraya benziyor burası. Sofular mıydı orası, bekarlar mı?
Bekarlar.
Bekarların orada depe var ya hava, oraya çıkmaya çalıştık karı koca. Arabaya bindik, şöyle etrafını dolanıp en yukarıya çıkacağız goya. Orada çoban mı denk geldi aslında, köpeğe denk geldiler.
He.
Köpeğe bir geldi o yandan bir geliyor bize atlı gibi. Ay nasıl güzel ya.
Yayan çıkalım dediler.
Ha.
Nerede tutacağız?
Ora değil mi arkadaş? Burada su çok anam orada su böyle yoğurt ki benim bildiğim.
Ben de hiç görmedim dayı burayı.
Hı. Biz yanlış
Tutanlar da yok Hasan. Tutan insanlar da
Bunun arası mıydı ki hava?
Hiç burası olduğunu zannetmiyorum ben.
Dur bakalım gidelim bakalım.
Gıcık gıcık balık dolanma.
Arkadaşlar düğün yerimiz şöyle. Atay abimle beraber çalıyoruz. Güzel parça da biraz sonra sizlere armağan olacak. Şöyle millet de toplanmaya başladı. Bayağı da sandalyeni getirdiler. Şurada. Ortam güzel. Bakalım akşam nasıl bir eğlence olacak. O zaman müzik çalarken görüşürüz. Sen baharsan ben de yazım, başkasına geçmez nazım. Seni benden alamazlar, sen mızrapsan ben de sazım. Dağlarına kar olurum ya, aşkına bakar olurum ya. İstersen yar olurum, yar olurum, yar olurum, yar olurum. Dağlarına kar olurum ya, aşkına bakar olurum ya. İstersen yar olurum, yar olurum, yar olurum, yar olurum. Ağaç olsan dal olurum, çiçek olsan bal olurum ya. Gurbet olsan yol olurum, seni benden alamazlar ya. Dağlarına kar olurum ya, aşkına bakar olurum ya. İstersen yar olurum, yar olurum, yar olurum, yar olurum. Dağlarına kar olurum ya, Aşkına bakar olurum. İstersen yar olurum, yar olurum, yar olurum, yar olurum. Karşımda salınıp durma, at boynuma kolun dilber. Karşımda salınıp durma, at boynuma kolun dilber. Yalın ayak yere basma, giyin altın alın dilber, giyin altın alın dilber. Karaca olan derdim çoktur, kaşlar kara bakış yoktur. Karaca olan derdim çoktur, kaşlar kara bakış yoktur. Bir misline dilin yoktur, nice senin halın dilber, nice senin halın dilber. Bir misline dilin yoktur, nice senin halın dilber, nice senin halın dilber. Bir yar sevdim gücüm yetmez, bu gönül seni terk etmez. Bir yar sevdim gücüm yetmez, bu gönül seni terk etmez. Havalanmış elin yetmez, göğe çıkmış dalın dilber, göğe çıkmış dalın dilber. Havalanmış elin yetmez, göğe çıkmış dalın dilber, göğe çıkmış dalın dilber.
Karlı buzlu yollarda, perperişan hallarda. Karlı buzlu yollarda, perperişan hallarda. Ovalardan bağlardan açtım da gel. Ovalardan bağlardan açtım da gel. Derelerden tepelerden açtım da gel. Aşkım sana yürümedim, koştum da gel. Derelerden tepelerden açtım da gel. Aşkım sana yürümedim, koştum da gel. Var ol, var ol. Türküler dillerinde, yüreğin ellerinde. Türküler dillerinde, yüreğin ellerinde. Aşkım hep yerlerinde, coşsun da gel. Aşkım hep yerlerinde, coşsun da gel. Derelerden tepelerden aşkım da gel. Aşkım sana yürümedim, koşsun da gel. Derelerden tepelerden aşkım da gel. Aşkım sana yürümedim, koşsun da gel.